Gerçekleştirilen 1. Ulusal Manisa Mesir Foto Maratonu ve Fotoğrafçılar Buluşması ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Manisa'nın tarihi dokusunu, kültürel zenginliğini ve festival coşkusunu objektiflerinden bizlere yansıtan tüm katılımcılarımıza ve emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşunda bulunmaya, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat. Çok teşekkürler. Bu özel yarışma festivalin ruhunu sanatsal bir bakışla belgelemek, Manisa'nın kültürel mirasını gelecek kuşaklara aktarmak ve farklı şehirlerden fotoğraf sanatçılarını bir araya getirerek dostluğu, paylaşımı ve sanatı birlikte yaşamak amacıyla düzenlendi. Toplamda 150 bin Türk Lirası ödülün dağıtılacağı yarışmamızda birbirinden değerli jüri üyeleri tarafından titizlikle değerlendirilen eserler bugün burada sizlerin huzurunuzda sahiplerini bulacak. Ama öncesinde bu anlamlı yarışmanın jüri üyelerini sizlere takdim etmek istiyorum. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Sayın Ferdi Zeyrek, fotoğraf sanatçısı Sayın İzzet Kehrivar, Doçent Doktor Sayın Alaaddin Kanlıoğlu, fotoğraf sanatçısı Sayın Dilan Bozyel ve fotoğraf sanatçısı Sayın Mehmet Aslan kendilerine değerli katkıları ve emekleri için alkışlarınızla teşekkür ediyoruz.
Efendim, şimdi konuşmalarını yapmak üzere sanatın ve sanatçının her zaman yanında olan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Sayın Ferdi Zeyrek'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Çok değerli fotoğraf sanatçılarımız, çok değerli il başkanım, genel sekreterim, çok değerli bürokratlarımız, sayın basın mensupları ve çok değerli konuklar. Öncelikle böyle bir etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyum. Kültürle sanatı gelecekle yarını buluşturduğumuz çok özel etkinliğin ödül töreninde burada sizlerle birlikteyiz. Bu yıl 485.sini düzenlediğimiz Manisa Mesir Macunu Festivali'nde bir ilklerden bir tanesi de evet Manisa Maraton Fotoğraf Yarışması'ydı. Bunu bir ilk olarak gerçekleştirdik ve burada da hem Manisa'mızı fotoğraf sanatçılarımızın gözünden hem gelecekte Manisa'mızın anımsanması ve tanıtılması ve sizin gözünüzden bakıldığı şekliyle basılı hale getirmek bizim için gerçekten çok önemliydi. Bu yüzden dolayı bu yarışmaya katılan ben tüm fotoğraf sanatçılarına öncelikle teşekkürü bir borç bilirim. Bu yarışmaya 103 fotoğraf sanatçımız katıldı ve 103 fotoğraf sanatçımızın gözünden 390 tane eseri değerlendirmeye aldık. Bu değerlendirmede ben de jüri üyesiydim ve bundan dolayı da gerçekten çok mutluluk duyuyorum. Sizlerin gözünden Manisa'yı tanımak ve sizlerin bu gözünden basılı yayınları yarınlara aktarmak bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü bugün burada bir ödül törenimizde tabii ki her yarışmada olduğu gibi bu yarışmanın da birincisi, ikincisi, üçüncüsü olacaktır. Ama ondan daha ötesi artık bunun bir gelenek haline gelmesi, bir sanatçının gözünden Manisa'nın görünmesi ve bu görünen resimleri de vatandaşlarımıza aktarmak, ülkenin her yerinde paylaşmak bizim için asıl olan buydu. Ben bunun bir gelenek haline gelmesini ve her Manisa Mesir Macunu Festivali'nde de bu serginin devam etmesini arzuluyorum. Ve görevde bulunduğum süre boyunca da bu böyle devam edecek. Çünkü biz 31 Mart'ta geldiğimizde bir paradigma değişikliğinden bahsetmiştik. Ve bu değişikliği geldiğimiz ilk günden beri hayata geçirmek için çok yoğun çaba sarf ediyoruz. Çünkü Manisa'mda geçmiş dönemlerde baktığımda evet kültüre ve sanata yönelik dokunuşlar yok denecek kadar azdı. Biz geldiğimiz ilk günden itibaren Manisa'mızın bu değerlerini ortaya çıkarmak, evet başka bir gözle, sanatın gözüyle Manisa'mızı fotoğrafta basılı haline getirmek bizim için gerçekten çok önemliydi. Ve görev süremiz boyunca da her zaman buna devam edeceğiz. Çünkü Manisa'm artık tabii ki bizim üzümümüz, zeytinimiz, tarımsal Tarımda oluşturduğumuz şeyler gerçekten çok önemlidir. Ama sadece bu değildir. Ta mitolojik dönemden başlayıp da günümüze kadar gelen birçok tarihi dokuya sahip olan, birçok kültüre ev sahipliği, medeniyete ev sahipliği yapmış bu kadim kentin geride kalan, maalesef toprak altında kalan değerlerini de gün yüzüne çıkarmak bizim öncelikle görevlerimizden bir tanesidir. Ve bunları yapmaya da aralıksız devam edeceğiz. Ve bugün sizlerin gözünden birazdan izleyeceğimiz sergide gerçekten çok merak ediyorum ve diğer izleyicilerin de yorumlarını çok merak ediyorum. Ben emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bugün bizleri burada yalnız bırakmayan İl Kültür Müdürümüze de çok teşekkür ediyorum. Çünkü artık Manisa'mız kültürüyle de en önde olan şehirler arasında yer alması gerekiyor. Marka kentler arasında yer alması gerektiğini her platformda ifade ediyorum. Çünkü bunu hak eden bir şehirdeyiz. Ve bu güzel şehrimi sizin gözünüzden hep birlikte izlemeye ben tüm konukları davet ediyorum. İyi ki varsınız, her zaman var olun. Çünkü bizim bu birlikteliğimiz bizi başarıya götürecek en önemli etkendir. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımıza değerli konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Başkanım, ödülleri takdim etmek üzere sizleri biraz daha misafir etmek istiyoruz. Ve heyecan beklediğimiz an geldi değerli misafirler. Şimdi jürimizin değerlendirmesi sonucu ödül almaya hak kazanan değerli sanatçılarımızı açıklamaya başlıyoruz. Hazırsanız sergileme ödülleriyle başlıyoruz. Efendim Muhammed Emin Şen, İlker Pulat, Elif Güneş Özatan, Süleyman Savaş, Erden Arif Yiğit ve Volkan Okan'ı sahneye davet ediyoruz.
Yarışmadan yürürlüğe girip ödülümüzü sizlere takdim etmek istiyorum. Bu tabii ki sizin verdiğiniz sanata yöneldiğiniz şeyle çok ufak bir ama ev sahibi güvenlik aldığınız şehirde değeri alanı. O yüzden hep birlikte günlerde kullanın. Her zaman Manisa'mızın üzerinde sizin bir ortak olsun istiyorum. Sağ olun. Bir fotoğraf mı?
Tebrik ediyoruz. Kendilerini alkışlarla uğurluyoruz efendim. Ve şimdi mansiyon ödülleriyle devam ediyoruz. Sevgili Hilal Emnecar, Kemal Altun ve Hakan Kırcalı'yı buraya davet ediyoruz. Mansiyon ödülü alan yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Ve Manisa Büyükşehir Belediyesi özel ödülünü almaya hak kazanan sevgili Yalçın Akkaya'yı ödülünü almak üzere buraya davet ediyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin özel ödülü bu. Ben bu ödülü geçtiğimiz dönemde kaybettiğimiz Güney Temiz adına vermek istiyorum. Çünkü kendisi burada olduğunu ben hissediyorum. Ama burada olsa bu ödülü kendi vermek isteyeceğinin de bilincindeyim. Çünkü basına ve sanata çok değer ve önem veren biriydi. Bizde anısı çok büyüktür Güney Temiz'in. Ben onun adına bu ödülü sizlere teslim etmek istiyorum.
Efendim tebrik ediyoruz. Şimdi üçüncülük ödülünü almaya hak kazanan sevgili Gürsel Egemen Ergir'i buraya davet ediyorum. Efendim tebrik ediyoruz ve alkışlarla uğurluyoruz. Sırada ikincilik ödülünü almaya hak kazanan sevgili Erol Atsız Atar'ı buraya davet ediyorum.
Tebrik ediyoruz ve
Birincilik ödülleri açıklayayım.
pekala biz de duyuralım başkanım. Birincilik ödülünü almaya hak kazanan Ayşin Karadeniz'e büyük alkışlarla tebriklerimizi sunuyoruz.
Kabul ederseniz bir de şöyle bir ödül vermek istiyoruz. İyi günler. Kütüphanemiz sağ olun. Emeklerinize sağlık. Ben teşekkür ederim.
Ayşe Hanımcığım, sizleri biraz daha misafir edelim. Güzel bir aile fotoğrafımız olsun. Bugün ödül almaya hak kazanan tüm yarışmacılarımızı Sayın Başkanımızın yanına davet ediyoruz.
Merkezdeyiz efendim.
Önümüzdeki yıl daha tatlılar bekliyoruz. Şimdiden başarılar diliyorum.
Değerli misafirler, şimdi açılış kurdelesi kesimimiz olacak. Sayın Başkanımızla birlikte kıymetli protokolümüzü de giriş noktasına davet ediyoruz efendim.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ulaş Bey, çekiyoruz efendim müsaadenizle. Tamam.
Evet. Hayırlı olsun. Katılımınızdan dolayı herkese çok teşekkür ederim. Bu yılda bir başlangıçtı. Önümüzdeki yıl bence daha çetin bir savaş bekliyor <laughs> yarışmacıları. Şimdiden hepsine başarılar diliyorum. İnşallah önümüzdeki yıl Mesir Macunu Festivali'nde daha da geniş katılımlarla şehrimin bu güzel değerlerini ortaya çıkacak objektiflere bizim ihtiyaçlarımız var. Seneye de şimdiden davet ediyorum herkesi. Sağ olun, var olun katılımınız için.
Değerli misafirler, ödül törenimiz sona ermiştir. Sanatın birleştirici gücüyle bir araya geldiğimiz bu özel günde emeği geçen herkese, yarışmaya katılan tüm fotoğrafçılara.
6 dakika her şeyle selfie bu.